Benim ismim Gökhan Kobal. Samsun Eski Sanayi Sitesi'nde esnafım. Hırdavat işiyle uğraşıyoruz. Sel, su baskınlarıyla çok uğraştık biz. Şuradan 250 metre, 300 metre aşağısı deniz. Buraya yağan yağmuru denize indiremiyoruz. Böyle bir altyapısızlık var ve yıllardır var. Benim Eski Sanayi Sitesi'nde 6. yılım, 6. yıldır burada dükkanım var. Biz 6 yıl içerisinde 6 kere yaşamışızdır. Cevat Bey'le tanışmamız yaklaşık 8 yıl kadar oldu. Biz bir ev arayışı içerisine girdik. Ev almak istedik. İş yerimize yakın olsun diye Toptepe'de gezerken birçok bina gezdik. Birçok müteahhit arkadaşın yaptığı binaları gezdik. Fakat en doğru yapılmış binayı Cevat Bey'in yaptığı bina olarak gördük biz. Ona kanaat geldik. Doğru malzeme kullanılmış, doğru işçilik yapılmış, doğru otopark yapılmış. İşte yangın yönetmeliği doğru, işte çevre yönetmeliği yeşili doğru, deprem yönetmeliği doğru. Doğru bir iş yaptığını gördük biz, tespit ettik ve ondan bir alışveriş yaptık. Bir ev aldık, daire aldık sağ olsun. Şöyle düşünüyorum ben şimdi, Cevat Bey'in başkan adaylığını duyduğumda işte bu bölgede, bu lokasyonda en doğru evi yapan, doğru iş yapan kişi Samsun'a başkan olursa, seçilirse Samsun'a level atlatır.